Volkan, beş yaşında, meraklı ve zeki bir çocuktu. Son zamanlarda tabletine öyle bağlanmıştı ki başka hiçbir şey ilgisini çekmiyordu. Sabahları gözlerini açar açmaz tabletini eline alıyor, oyun oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyordu. Bir sabah güneş pırıl pırıl parlıyordu, kuşlar cıvıldıyor, ağaçlar hafifçe sallanıyordu. Ama Volkan odasında perdeler kapalı bir şekilde oyun oynuyordu. Annesi odaya girip gülümseyerek, "Volkan, hadi dışarı çıkalım. Parkta çiçekler açmış. Hava çok güzel," dedi. Volkan başını tabletten kaldırmadan, "Hayır anne, şimdi olmaz. Oyun tam bitmek üzere," diye cevap verdi. Anne bir şey demeden odadan çıktı. Ancak az sonra Volkan'ın en iyi arkadaşı Mert kapıda belirdi. Elinde eski bir harita tutuyordu. "Volkan, hadi bahçeye çıkalım. Kendi hazinemizi bulacağız," dedi. Volkan başta pek istekli değildi. "Tabletimde kalmak istiyorum ama." Hazine mi? Hmm, peki, bir bakayım, diye mırıldandı. Tabletini masaya bıraktı ve ayakkabılarını giydi. Bahçeye çıktıklarında Mert elindeki haritayı açtı. "Bu harita bize gizli bir hazineyi gösterecek," dedi heyecanla. İkili çalıların arasından geçtiler. Ağaçların arkasına saklandılar ve büyük bir kayanın yanına geldiler. Mert kayanın dibini işaret etti. Volkan yaklaştığında yerde bir kavanoz gördü. Kavanozun içinde parlak taşlar ve renkli çiçekler vardı. "Vay, gerçekten bir hazine bulduk," dedi Volkan şaşkınlıkla. Mert gülerek, "Bu hazine bizim doğal dünyamız. Çiçekler, ağaçlar, kuşlar, bunlar tabletin içinde değil, dışarıda saklanıyor," dedi. Volkan etrafına bakındı. Kuşlar neşeyle uçuyor, kelebekler çiçeklerin etrafında dans ediyordu. "Doğru söylüyorsun Mert. Tabletimde böyle güzel şeyler yok," diye itiraf etti. O günden sonra Volkan, tabletini kullanmayı hala sevse de dışarıda vakit geçirmenin ne kadar eğlenceli olduğunu unutmamaya karar verdi. Artık tablet zamanı ile doğa zamanı arasında bir denge kurmuştu.